Bartın Bir Tebessüm Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda kurum ortaklarından Sayın Döndü Özdal Hanım var. Döndü Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Döndü Hanım, programımıza sizleri tanıyarak başlayalım.
Ben Döndü Özdal. <clears throat> Bartın'da ikamet ediyorum. yirmi iki yıllık evliyim. Bir oğlum var.
Kurumumuzun kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Biz dediğimiz gibi aslında şöyle, hani bu sektörden geldik. Ee, daha öncesinde de özel eğitimlerde de çalışmıştık. Sonrasında e, Ali Bey ortağım kendisi olur. Yani özel eğitimli çocuklara daha çok verimli olabilmek adına, eğitimde daha üst kademeye yükseltebilmek adına böyle bir kurum açtık.
Döndü Hanım, hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Hizmetlerimiz e, zihinsel engelliler, Down sendromu e, ve yaygınsal gelişimsel olarak bireysel olarak öğrencilerimize bu dallar altında eğitim veriyoruz. Toplamda altı tane öğretmenimiz ve on altı personel olmak üzere eğitimimizi bu şekilde devam ettiriyoruz.
Ve şimdi de kurumun ortaklarından Sayın Ali Bilsin Bey ile birlikteyiz. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Programımıza sizleri tanıyarak başlayalım.
Ben Ali Bilsin, bin dokuz yüz seksen beş Bartın doğumluyum. on iki yıldan beri eğitim sektörünün içerisindeyiz. iki bin on dokuz yılından itibaren Ortam Döndü Özdal ile birlikte eğitim sektörüne atıldık. Bu sektörün e, gerekliliğini çok iyi biliyoruz. Bu sektörde nelerin yapılması gerekliliğini bildiğimiz için e, kendisiyle böyle bir düşünce içerisinde nail olduk. E, İyi hizmetler vermek istiyoruz. Bu özel öğrencilerimizin topluma entegre edilebilmesi noktasında onlara en iyi hizmeti vererek çok kısa bir süre içerisinde onların topluma kazanılması gerekliliğine inanıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. E, biliyorsunuz ki özel eğitim çok sabır gerektiren bir iş, çok vicdan gerektiren bir iş. Biz de e, on iki yıldan beri bu sektörün içerisinde olarak zaten bu sabrı ve özgüveni, işte bu vicdanı verdiğimize inanıyoruz. E, bundan sonrası için de e, yolumuzun açık olduğuna inanıyoruz. Aslında bu pandemi süreci bizi etkilemedi, bizi daha çok böyle kamçıladı. Çünkü üç ay öğrencilerimizden uzak kalmak bize açıkçası çok e, onlara karşı özlem duygusu barındırdı. Sonrasında da zaten on beş Haziran'da açıldıktan sonra e, daha büyük bir aşkla işimize sahip çıktık ve çok kısa bir süre içerisinde de e, öğrenci ve personel sayımızı arttırarak neleri yapabileceğimizi ve başarabileceğimizi tüm Bartın halkına da göstermiş bulunduk.
Çok güzel. Peki vermiş olduğunuz eğitimler nelerdir?
E, biz şu an üç tane program e, adı altında eğitim vermekteyiz. Bunlar zihinsel engelliler, özel öğrenme güçlüğü ve yaygın gelişimsel olmak üzere ayrılıyor. İleriki süreçlerde biz buna ekstra fizik tedavi de katmayı düşünüyoruz. Bu da planlarımız arasında yer alıyor. Otomatik olarak e, Ocak ayı itibariyle Allah bizlere nasip verirse fizik tedavi bölümünde kurumumuza kazandırmak istiyoruz.
İnşallah. Kısa bir sürede gerçekten Bartın'da isminizi duyurmuş ve e, iyi bir sayıya ulaşmışsınız öğrenci açısından. E, bu başarınızı neye borçlusunuz?
Azmetmek, sabretmek ve inanmak. Gerçekten bunları başarabiliyorsanız, bu çocuklara gerçekten dürüst bir şekilde eğitim verdiğinize inanıyorsanız ve akşam eve gittiğinizde kafanızı yastığa koyduğunuzda rahat bir şekilde uyuyabiliyorsanız sizin için en büyük mutluluk verici nedenlerden bir tanesi de budur. Biz işimizi dürüst bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz ve kafamızı yastığa koyduğumuzda rahat bir şekilde uykumuzu alabiliyoruz. Bizim için en önemli olan nokta da bu. Çünkü o çocukların yüzündeki bir tebessümü görebilmek bize büyük bir mutluluk veriyor. Zaten ismimizin geçmişi de buna binaen hani konuldu. Bir tebessüm. O çocukların istedikleri gerçekten inanın size sadece küçük bir tebessüm. Başka hiçbir şey istemiyorlar.